Merhaba arkadaşlarım, Brawl Stars oyun videoma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Eyüp kardeşim ve Arda kardeşim var. Onlarla birlikte şu an yani videoya girecektim. Onlar denk geldi. O yüzden birlikte video çekelim dedik. Hemen savaş topuna başlayacağız ilk maçta ve görevleri tamamladıktan sonra da birkaç kutum var. Onları da sizlerle birlikte açarız. Hemen savaş topuna başladık. Bakalım neler yapacağız. Ben Byron aldım. Arda Leon aldı. Eyüp de Colette almış. Karşı takım da iyi gidiyor şu anda. Gayet iyiler abi. Bir dakika can kasayım biraz. Ondan sonra devam ki yapacağız. Abi çekil önünden bakayım. Tamam güzel. Top nerede oğlum? Topu bırakmışız orada. Hayır be, Edgar geldi. Tamam ben geleceğim şimdi. Yetiştim abi. Sıkıntı yok. Can kas. Güzel geldim. Hadi be, tamam onu da aldık. Hayır, uzaklaştır topu be. Kötü oldu bu. Ters yöne uzaklaştırması lazımdı. Yedik gol abi. Elimden geldiğince iyi oynamaya çalışıyorum. Tutturamadıktan hiçbirini. Edgar geldi yine golü atacak gibi ve ikinci golü de yedik abi. <laughs> İlk maç G G. Eksi iki görevleri yapmış oluyoruz. Bu yönde hiçbir sıkıntı yok. İkinci maça başlıyoruz. Bakalım ikinci maçta neler yapacağız. İlk maçta karşı takım bayağı iyiydi. Çok kill falan alamadım doğrusu. Şu an Edgar geliyor. Hadi öl artık, öldü, güzel. Colette burada. Tamam. Onu da kolay bir şekilde alırız abi. Tamam, ultimi şöyle sallayacağım. Oy, güzel yere gitti. Colette güzel vuruyor. Edgar biraz sıkıntı yaratır bize. Hadi atarız o golü. Süper. İlk golümüzü attık. Bakalım ikinci maçta, ikinci turda neler olacak. Colette yedi bir tane. Bir tane daha yedi abi. Edgar biraz sıkıntı. Tamam hallettik orayı, süpersiniz. Yürü direkt. Üçü de aynı anda öldü. İkinci maçı da için, ikinci maçı almış olduk yani. Gayet iyiydi. Arda kardeşim de yıldız oyuncu olmuş. Artı sekiz geldi. Görevlerde gidiyor abi. Süper. Yes. Üçüncü maça başlıyoruz. Yine Arda Edgar'la devam ediyor. Oy, ne attılar lan. Abi Tick bayağı sıkıntı yaratacak bana. Bu maçta belli etti. Şimdi böyle durumlarda kaçarak oynamak <laughs> lazım. Geliyorum. Atladı. Tamam. Bombası bana gelecek. Sıkıntı yok. Can kasarız şimdi. Hayır be. Raflı şey attı. Tamam, bir iyi aldık. Süper.
Şu şeyi almam lazım abi. Kesinlikle yani. Yoksa bana bayağı sıkıntı çıkaracak. Arada sallayayım şöyle. İyi iyi vurdu. Albay Rap gidiyor. Hadi ona da vurdum ama yemedi. Sanırım ilk golü yiyeceğiz gibi görünüyor. Aa, son anda Arda öldürmüş. Süper abi. Ama bu takım biraz bizi zorlayacak. Karakter seçimleri biraz sıkıntılı çünkü karşı takım. Güzel Raf geliyor. Tamam. Onu aldık, güzel. Şunu alsak çok iyi olacak da. Bir türlü alamadık abi onu. Bir güzel vurdu. Hadi be. Duvar arkasından nasıl denk geliyor anlamıyorum ya. Arda da alamadı, kötü oldu. Geliyorlar. Tamam, topu uzaklaştıracağım direkt. Top burada. Şöyle vurursak. Hadi abi. Uzaklaştır o topu. Uzaklaştır lan. Tamam, güzel. Vallahi son anda uzaklaştırdı. Süper abi. Ultisini de doldurmuş bir. Büyük ihtimal ulti atacak. Yapma be. Oğlum şu, şu tik var ya, çok sıkıntı abi. Tik işte çok sıkıntı oluyor bu maç, bu, bu tarz maçlarda. İlk golü yedik. <laughs> Belliydi zaten, bayağı yükleniyorlar. Tik de var ya, oto basa basa almaya çalışıyor abi. Hadi girersin oraya, süper be. Arda çok iyi aldı abi. Hadi atarsın o golü. Güzel. on beş saniye kala çok iyi oldu, bu beraberliği yakaladık. on saniye kaldı. Büyük ihtimal uzatmalara gidecek diye düşünüyorum. Uzak oynamak lazım. Hadi be. B'nin yemeseydim çok iyi olacaktı. Tamam, geldim ben de abi. Kaledeyim. Umarım ulti dolmuştur sizin. Benim dolmadı çünkü. Tamam, onu attım. Hadi lan, alırız onu. Aldık onu, güzel. Şu tiki alsam rahatlatacak bizi de. Bir türlü alamadım şunu abi. Hadi alırım. Tamam, tiki aldım. Top nereden? Topu atın bana. Hadi be. Arda önüme denk geldi. Albay Raf'ı atamadım. Süper. Ultim açıktan. Ultim açık oğlum, bana at topu. At şu topu abi. Hadi atarsın o topu. Ulti atmak zorunda kaldım. Bir çünkü geliyor bu tarafa doğru. Sıkıntı yaratacak bize belli. Tamam attım. Abi ya yapma. Gol attı mı? Atmadı lan. Tamam at bana abi, at. At artık hadi. Lan at artık be. Oğlum son saniye. Keşke pas atsaydım. Nasıl maç abi o? Tamam, görevi halletmişiz, süper oldu. Diğer maçımıza başlıyoruz.
Haydi bakalım, en azından kupa kaybetmedik diğer maçta. Mortis falan var. Sıkıntı yaratacak gibi bize, bakalım neler yapacağız abi. Hadi be, vurdum ona, güzel. Colette ölürse diğerleri de G G olur abi. Hadi be, Mortis geldi son anda. Tamam, vurdum oraya, güzel. Şunu da atayım abi. Oy, güzel aldım orayı. Colette dönüyor orada. Pas attı. Mortis almam lazım. Mortis alsam süper olacak da. Tamam, güzel. Mortis gitti abi. Albay Raf kaldı. Albay Raf da gitti, G G olur büyük ihtimalle. Hadi. Güzel. Süper abi. Gel. Gel bu tarafa doğru. Hadi atarsın o golü ya. Bas hadi. Abi yapma, gözünü seveyim. Niye kaleye girmeye çalışıyorsun? Köşeye doğru atsa var ya, gol olacak o ya. Neyse hadi, sıkıntı yok. En azından gol yemedik. Ya Raf gibi şimdi. Tamam, o gitti abi. G G. İki can ne lan? Colette bu tarafa gelecek büyük ihtimalle. Mortis burada. Tamam, Mortis'i aldık abi. Gönder gönder gelsin. Yürü abi yürü. At abi topu. At şu topu, gözünü seveyim. Tamam, o gitti. Hadi. Atarsın o golü. Hadi. Yes, güzel. Zorladık zorladık, golü attık abi. Süper oldu bu. Şu an bir sıfır öndeyiz. Gayet rahat bir şekilde gidiyoruz abi. Hayır hayır, Raf geliyor. Haydi Mortis sıkıntı. Hadi atma o golü. Ah be. Abi nasıl ölüyorsun orada ya? Yedik golü. Abi önüme geçiyorlar. Atamıyorum ki topu. Bak ya. İkinci golü de yedik. Hadi bakalım, geçmiş olsun. <laughs> Bu maçta G G abi. Eksi iki ve görevi tamamlamış oldum. Gayet iyi oldu. Evet, son maçımıza başladık. Byron biraz sıkıntı yaratacak bize. Neyse, can biraz kasayım. Hadi abi, alırız onu. Boşa salladık. Tamam, neyse, sıkıntı yok. Tamam, öldü o. Hadi be, nasıl ölmüyor? Lan var ya, Albay Raf'ın ultisini yedik son anda. Rob diyor abi. <laughs> Lu'cum o gole yer miyim ben? Gözünü sevdiğim ya. Güzel abi, alıyordum onu. Lu biraz sıkıntı yarattı. Tamam, Rafa aldım. Bas abi. Tamam, onu da aldım, süper. Büyük ihtimal buraya gelecek. Gel abi, süper. Hadi be, öldüremedim onu. Abi biz G G. Kötü oynuyoruz şu anda. Kendimize gelmemiz lazım. Yoksa golü yiyeceğiz abi. Yükleniyorlar. Gel bakayım, bu taraftan geldi. O golü yemeyiz abi. O golü yemeyiz. Şunu şuraya atayım bir. Tamam, onu aldım. Güzel. Hadi bunu da alırım. Alırsın be. Ah be. üç yüz doksan can nedir lan? Ardacığım yapma, gözünü sevdiğim. Uzak oyna, uzak. Vallahi son anda kurtardım ha. Vallahi son anda kurtardım. Yedik bir tane. Uzak oynamak lazım. Uzak oyna abi. Uzak oyna. Sakin oyna. Hepsi orada. Girersek alırız orayı. Yürü abi yürü. Hiç, hiç bekleme. Hiç bekleme. Oğlum yürü ya. Lan A F K adam, A F K yürü. Atarsınız o golü on saniye lan. Hadi abi yapmayın ya. Edgar ölüyorsa G G abi. Atamayız gol. Hadi. Ah be, alamadım. Eyüp'cüm yanlış yere atladın dostum benim ya. Yedik golü abi. Vallahi yedik golü. Ah be. Neyse abi, sıkıntı yok. Amacım zaten kupa kasmak değildi. Görev yapmaktı. O yüzden hiç problem değil. Hemen kutularımı açıyorum arkadaşlarım. Kupa yolunda mega kutum var. Bundan bir şey bekliyorum hadi. Hadi abi. beş yazdı ya, yapma be. Bundan güç puanları geldi. Ve asıl olay büyük kutu. Bundan bir şey yok. Maalesef yüz coin, tamam. Albay Ruffs'ın rozeti. Savaş kutusu, bundan bir şey gelmedi. Haydi abi mega kutu. Hadi ya, bundan gelsin dedi. Abi yine beş yazdı. <laughs> Geçen de iki kere üst üste aksesuar şey karakter çıktı ya, gelmiyor abi şimdi. Bunu hemen Albay Ruffs'a vermek istiyorum.
Güzel. Büyük kutumuz var. Onu da açalım. üç yaz abi. Hadi lan. Bundan ne gelecek acaba? Aksesuar mı, karakter mi? Ve Piper geldi abi. <laughs> Destansı savaşçı Piper çıktı sonunda. Abi herkes V C atalım abi. V C atalım abi. Piper yok diyorum abi. Nasıl yok diyorlar. En sonunda çıktı abi ya. Vallahi sevindim Piper çıkmasına. Süper oldu abi. <laughs> Destansı savaşçımız Piper'da çıktı. Büyük kutuyu açayım. Bundan sanırım bir şey çıkmaz artık. Aynen. Ve onda elmasımızı aldık. Vallahi süper oldu bence. Yeni savaşçımız Piper geldi sonunda. Şöyle alayım abi. <laughs> Bayağı iyi oldu. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.